Tabii bu organizasyonda emeği geçen çiftçilerimiz başta olmak üzere.
Türkiye bir tarım ülkesidir. Tarım hükümetlerin inisiyatifine bırakılmayacak kadar önemlidir. Ülkenin bir tarım politikası olmalı ve sistem çiftçiyi korumalıdır. Yanlış tarım politikaları ile ülkemiz bu sıkıntılı noktaya geldi ve çiftçi sokaklara döküldü. Sesini duyurarak emeğinin karşılığını almak istiyor. Yıllarca Türkiye'nin tarım ülkesi olmasıyla kendi kendine yetebilen, topraklarına ne ekersen yüksek verim alınan bir ülke olmakla övündük ve gurur duyduk.
Amacımız burada toplanıp çiftçinin zor durumda olduğunu belirtmek. Gerçekten o kadar zor ki, bakın çok basit bir örnek vereceğim. Hemen yanı başımızda bulunan traktörümüz. İşte bu traktörümüzün bugün deposunu doldurmak için, bu traktörün deposunu doldurmak için tam dört yüz kilogram buğday satacak. dört yüz kilogram buğdayı satacak ve de bu traktörün bir deposunu dolduracak. İşte bu hale geldi çiftçi. Onun için buradan sesleniyoruz. Kesinlikle kırmızı mazot uygulanmalı. Kırmızı mazot, yani Ö T V'siz, K D V'siz. üç dönem milletvekilliği sürecimde otuz defa değil belki yüz otuz defa kırmızı mazotun çiftçiye uygulanmadığı zaman bu memlekette çiftçilik, bu memlekette, bu memlekette hububat yetişmez. Almanya'nın, Belçika'nın, Bulgaristan'ın çiftçisinden ne eksiği var benim çiftçimin? Hiçbir eksiği yok. Daha çalışkanı, daha iyisi, daha çalışkanı, daha üretkeni. Ancak destek olacaksınız, destek. Sadece köstek olmayın, sadece destek olun. Gölge etmeyin, insan eylemez. Bu traktör dört yüz kilogram buğdayla dolarken deposu orada o şekilde yakmakla bu işler olmuyor. Onun için en önemli gideri olan mazotu kırmızı mazotla desteklememiz gerekiyor. Gübre aynı şekilde. Bakın, gübreyi kendimiz üretmemiz gerekiyor. Bunu yaptığımız müddetçe çiftçi ayakta kalacak. Biz bunların her zaman takipçisiyiz. Geçmişte olduğu gibi bundan sonra da takipçi olacağız. Ben buradan tüm çiftçilerimize müjde veriyorum.
Ben ve çok değerli ekip arkadaşım sizler için, çiftçi arkadaşlarımız için yeni bir müjde veriyorum. En azından bir nebze destek olalım diye. İlaçlama drone'u çok yakında, en fazla iki haftaya kadar gelecek. O köydeki muhtarlığımızın öncülüğünde ne kadar ilaçlanması gereken arazi varsa belediye olaraktan biz geleceğiz. Bir saatte dört hektar kırk dönümü bir saatte ilaçlayacağız. Biz bunu ücretsiz vatandaşımıza, çiftçimize yapacağız çok yakında. Göreceksiniz, biz her zaman çiftçinin yanındayız. Çiftçi varsa vatandaş var. Eğer çiftçi üretmezse Uşak'taki amir, memur, öğretmen, doktor, hemşire aç kalır. Bunu herkes bilecek, bunu herkes anlayacak. Biz çiftçinin yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz diyorum. Hepinize saygı sevgilerimi sunuyorum.
Burada bizi bir araya getiren temel unsur, bugün çiftçinin içinde bulunduğu, üreticinin içinde bulunduğu durum. Kavun para etmemiş, karpuz para etmemiş, domates para etmemiş, en son ayçiçeği, bırakın para etmeyi, üreticinin ayağına gelip fiyat soran dahi olmaz bir pozisyona gelmiş. Uzun yılların sorunu, arada birkaç kez bazı ürünler para etmiştir. Üreticimiz ona yönelmiştir. Bir planlama, bir programlama olmadığı için ertesi sene kazanılan bu kazanç kapısı yok edilmiştir. Yıllardır ben Uşak'ta görev alıp çalışmaya başladığım günden bugüne burada bulunan insanların büyük bir kısmını tanıyan bir kişi olarak, bir veteriner hekim olarak yıllardır yaşadığımız sorunları tek tek biliyoruz. Bunun için biz seçim çalışmalarında bir söz kullandık. Dedik ki artık bize bir destek verin, biz sizin sorunlarınızı haykıran değil, bize destek verin, sizin sorunlarınızı çözen bir kadro olarak bu görev başına gelelim dedik. otuz bir Mart'ta üreticimiz, köylümüz, şehirde yaşayan esnafımız, emeklimiz bu desteğin bir kısmını verdi.
Tarlada olmanız gerekirken, mazot fiyatları bu kadar yüksekken, traktörünüze mazot koymak bu kadar zorken, mazot koyup buraya geliyorsanız sizin sözlerinizde sağır, eylemlerinizde kör olanlara seslerimizi duyurmak için buradayız. Hoş geldiniz. Bakın iki bin dörtte bu ülkede yedi buçuk milyon çiftçi varmış. Şimdi dört buçuk milyona düşmüş. İki tane Trakya büyüklüğünde tarla imara açılmış ve ekim dikim yapılan yerler aşağılara kadar inmiş. Bugün bir litre mazotun fiyatı bunların geldiği günden bu yana yüzde yüz beş artmış. Dolar yüzde dört yüz otuz artmış.
Bakın vergiye gelince saraya ballı börekler için hepinize çöküyorlar. Fiyat vermeye gelince ne yapıyorlar? Medine fukarası gibi size davranıyorlar. Sizin bir öneminiz kalmadı. Yani çiftçi milletin efendisi diyorlardı. Artık çiftçi sarayın kölesi haline geldi. Biz buna dur diyeceğiz. Ha bunlar neden anlıyor? Biz istediğimiz kadar konuşalım, bildiklerini yapıyorlar. Bakın az önce, önceki dönem İl Genel Başkanımız, İl, e, İl Genel Meclis Üyemiz Selim Bey de söyledi. Ofis fiyat açıklamadan önce yedi buçuk lira arpaya para verenler açıklandıktan sonra daha düşük fiyat alıyorlar. Bugün bir litre mazot için ortalama on beş litreye yakın, on beş kiloya yakın domates satmanız lazım. yirmi beş kilo pancar satmanız lazım. Bunun adı vicdan mı? Peki ne yapacağız bunları arkadaşlar? otuz bir Mart'ta biz bunlara sarı kart gösterdik. İlk genel seçimde de sandığa gömeceğiz. Eskiden çiftçi mahsulünü kaldırınca çocuğunu evlendirirdi, borçlarını kapatırdı. Şimdi mümkün mü? Herkes diyor ki babadan atadan kalan parayı koruyabilelim yeter diyorlar. Arkadaşlar bugün siyasi bir eylem için burada değiliz. Bu ülkenin üretenlerini görsünler diye, seslerini duysunlar diye buradayız. Bakın yıkık dökük, dökük bir ülkeyi Gazi Mustafa Kemal Atatürk çiftçilikle kalkındırdı. En büyük sanayi atılımlarımızı biz çiftçilerin katkılarıyla sağladık. Ama şimdi ne yapıyorsunuz? Ekelim mi, ekmeyelim diye düşünüyoruz. Sözü çok uzatmayacağım. Şimdi yeni bir kanun çıkarttılar. Çok daha tehlikeli. Resmi gazetede de yayınlandı. Muhtemelen reis akşam çok ağır yemek yedi. Sabah kalktığında da aklına geldi. Resmi gazeteye gönderdi ve yayınladı. Diyor ki iki yıl ekip dikmediğiniz tarlaları istediğim kişiye kiraya veririm diyor. Size de sormayacak. Yani sizi süründürdüğü yetmiyor, şimdi de malınıza göz dikiyor. Ben buradan sesleniyorum. Çok uzatmaya gerek yok. Biz geçmediğimiz yollara bize para alıyor musunuz? Yolcu garantisi verdiniz mi? Verdiniz. Uçmadığımız havalimanı bakın karşıda kapalı. Zafer Havalimanı'na bir milyon iki yüz bin yolcu garantisi verilmiş. Uçan yolcu sayısı otuz iki bin. Bunun parasını kim ödüyor? Çok güzel. Ben de buradan diyorum ki madem böyle ekim, dikim yapan çiftçiye de alım garantisi verin. Hakkını verin, alın terini verin. O açıdan arkadaşlar bu bir başlangıç. Gerçekten bu başlangıç. Uşak'ın çiftçisi için, halkı için, mecliste de, burada da, her yerde de sesiniz olmaya devam edeceğiz.
Bakın ben buraya gelmek için namusum ve şerefim üzerine gittim bidonla mazot aldım benzinlikten.
Köyümde, evimde traktöre kattım. Bakın ayağım mazot. Ben buraya niçin geldim ya? Ya biz Çekoslovakya'ya, Brezilya'ya, Hollanda'ya, savaş yapan Kanada'ya muhtaç gelecek halde bir ülke miydik ya? Biz Atatürk'ü unuttuk, her şeyi unuttuk. İlim bitti, bilim bitti, ziraat bitti, her şey bitti. Başımızdaki oda başkanları köylüyü, işçiyi satar hale geldiler. Artık halk, artık halk satılmaktan bıktı. Şuraya beni aradı arkadaşlar. Arkadaşlar, köylü arkadaşlar beni aradılar. Dediler ki biz biz mitinge gelsek başımıza bir iş gelir mi? Gelmez. Ben de kendim hiç kimseye sormadan, sadece bilgim olmadığı halde Facebook'tan kendim yayınladım. Dedim ki arkadaşım, valilikten izin alınmış, biz çıkabiliriz. Valilikten izin alınmış, çıkabiliriz. Niye, o kadarlık da bari müsaade etsinler. Artık patatesi nereden alıyoruz? Suriye'den. Peki Kanada'dan ne alıyoruz? Buğday, mercimek. Ya biz neyiz ne? Bu ülkenin işte ki o başkasına oy verilmez. Ya ne demek? Ülkenin kurucusu ölmüş, halk ölmemiş. Halk ölmemiş. Bundan sonra da satıcısı ölürse, Allah uzun ömür versin, ölürse bir Atatürk daha gelir bu ülkeye. Bu ülkede Atatürk bitmez. Helal. Bu ülke milliyetçidir. Nerede milliyetçiler burada?